1 Ezgilerine göre türküler. Kırık havalar. Usullü ezgilerdir. Alt türleri, türkü genelde tüm kırık havalar için, özelde diğer türlerin dışında kalanlar için kullanılır: deyiş, koşma, semah, tatyan, barana, zeybek, horon, halay, bar, bengi, sallama, güvende, oyun havası, karşılama, ağırlama, peşrev, teke zortlatması, gakgili havası, dımıdan, zil havası, fingil havasıdır. Uzun havalar. Usulsüz ezgilerdir. Alt türleri, uzun hava diğer türlere girmeyenler için kullanılır: barak, bozlak, gurbet havası, yas havası, tecnis, boğaz havası, elagözlü, maya, hoyrat, divan, yol havası, yayla havası, mugamdır. Ayrıca gazellerde özellikle Güneydoğu Anadolu bölgesinde halk arasında söylenmektedir. 2 Konularına göre türküler. Ninniler ve çocuk türküleri, tabiat üzerine türküler, aşk türküleri, kahramanlık türküleri, askerlik türküleri, tören türküleri, iş türküleri, acıklı olaylarla ilgili türküler, güldürücü türküler, karşılıklı söylenen türküler, oyun türküleri, ağıtlar. 3 Yapılarına göre türküler. Mani kıtalarından kurulu türküler. Birbirleriyle ilgili konularda söylenmiş manilerin sıralanarak ezgiyle okunmasından meydana gelir. Dörtlüklerle kurulu türküler. Dörtlüklerle kurulu türküler adı üstünde dörtlüklerden oluşan türkülerdir. Bu tür türküler de anonimdir.